Süre başladı. Hemen şu sineye bulaşıkları atıyoruz. Hop. Hemen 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 alalım.
Dur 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 şuraya atayım.
Doldur boşalt komiser Reşat. Hemen bunları boşaltıyoruz. Bir şey diyeceğim, o bulaşık makinesi çalışıyor değil mi?
Çalışıyor dediler.
At içeri, at at. Ay bulaşıklara bak.
Bahar Uslu'yu çok merak ediyordum zaten. Gününün gelmesini bekliyordum sabırsızlıkla. Çok e, iddialı konuşmalar yaptı çünkü. Altının e, dolduracağını tahmin ediyorum o kadar konuşmaya.
Ne oldu Kadir?
Midem. Bu nasıl bir yemek ya?
Nasıl?
Ne bileyim bir anlamsız içinde barbunya var, ıspanak var.
Türlü o türlü.
Hmm, türlü türlü şeyler yapmışlar.
Bahar Uslu özellikle cam temizliğinden kendi temizliğine üç gündür kendini övüp durdu. Uzaktan kulağa davulun sesi hoş gelir ama bugün nasıl hoş geldiğini gayet göreceğiz.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Ezme ceylanı bu dağlarda seni ağlarlar. Anaydan babaydan yaradan ayrı koyarlar tererem.
Mutfak dolaplarında içine dışına girilmesini kesinlikle istiyorum, bekliyorum. E, Eşya çok var yine. E, Bardaklar, tabaklar çok var. En üst kısmı yine çok pis değil. Gazeteler vardı. Gazeteleri kaldırıp orayı güzelce silinmesini istiyorum.
Mutfaktaki dolaplar yağlıydı ama hani öyle fazla bir aman aman yağ yok.
Hemen şunu dolduralım. Bahar anlat, kameraya bak, anlat. Ne oldu gene sabah sabah?
Kuluncunu alıyorum.
Ne oldu?
Bak kameraya anlat, bak kamera sana bakıyor. Nasıl, yağlı mı değil mi kız, oraya oraya.
Ha tamam.
Karşında bak kamera.
Vallahi çok yağlı. Yani iki gündür en kötü ev açıkçası bana geldi.
Onu değil, yaptığınız işi anlatın.
Yağlı yağlı, çok yağlı.
Ah yağlıysa limon sık kız, limon yağı keser.
Vallahi bunu ne keser hiçbir fikrim yok. Ama ahşap kalkıyor.
Senin ellerin yanına gelmeye. Bu mu yağlı Bahar?
Buralar çok kötü.
Bir şey diyeceğim bak, burası sontu, su, sonta demişim.
M D F.
Burası sun, M D F. Burayla ne kadar uğraşsan da bu sunta yağı içine emmiş.
Ama yapış yapış olacak.
Bak önemli olan şurası ve bu borular. Şurası ve bu borular.
Tamam yapıyorum zaten burayı da
Ha.
O ham yerler aklanmaz.
Sen sık yağı, o yağ sökücüyü oraya.
sıktım baba.
Şu eldiveninle dokunma, hep tüylerimi çektin ya.
Niye? Aa, tüyler, tüyler.
Şuna baksana, bak bak. Kolumun yarısını aldı adam bütün gün.
O zaman sırtına da yapayım.
Hayır.
Gel gel, sırtına da dalacağım.
Git. Ben epilasyon parası verdim beş milyar.
Ben bedavadan halledeceğim işte.
Hayır, beş milyarı verdikten sonra geçti artık.
Gel yapayım işte.
<laughs> Hep eli üstümde. Şu telleri ne yaptınız? Ver şimdi. Hadi bismillah. Hızlı olalım bak.
Mutfaktaki dolaplar yağlıydı ama ufacık silmeyle de çıkabilir.
Mutfak kalabalık, eşyalarından kurtulması gerek, dolaplar kirli. Dolapların içi hani çok çok yağlı değil ama tabii ki orada bulaşık makinesi var. Yukarıda bir fırın var, onu gördüm, onu temizlemesini istiyorum.
Bahar Hanım kırk üç dakika geçti.
kırk üç dakika vay be. Ağzım gözüm diyene kadar gitti.
Dolap ne durumda Kadir?
Dolabın içi bitmek üzere, çok az kaldı. Raflarını söktüm. Şu yumurtalıkları falan hep yıkadım. Üst buzluğu da bitti. Şöyle göstereyim. Yanları, üstte her yeri bitti. Bir şu altını alacağım.
O telin altındaki şey ne?
Sızma zeytinyağı limon suyu diyor.
Allah aşkına bu ne ya?
İlaç kapsülü gibi yapmışlar.
Tasarrufun için yapmışlar.
Hazır yemekçiler yapmışlar artık çorbanın yanına gelsin diye. Yemin ediyorum icatçılıkta üstümüzde yok.
Zaten oradaydı diye attım.
Peki sen ne durumdasın?
kırk beş dakika. Az kaldı zaten. Eğer yavaşlamazsam istediğim saatte bitirmiş olurum ben burayı.
Sıkıntı hissettiğiniz bir şey var mı?
Yok, hiçbir şey yok.
Beliniz falan ağrımıyor değil mi? Bazen oluyor da öyle şeyler.
Yok, ben Urfalıyım, bana hiçbir şey olmaz.
Mesela üç gündür benim belim ortadan ikiye ayrıldı.
Mutfakta karmaşık iş yaptı. Mutfak dolaplarının en üstü zaten temizdi. Mutfak dolaplarının bir içini telledi, bir dışını telledi, orada bir bocaladı. Mutfak dolaplarını sildikten sonra ortada camlı bir mutfak dolabı vardı. Orada bulanıklık kalmıştı. O bulanıklığı yok edememişti, gözüme çarptı.
Mutfaktaki hummalı çalışma sürerken Bahar Hanım dolap kapaklarından sonra şimdi de aspiratöre el atıyor. Yarışmacımız aspiratör filtresini temizlerken Kadir de buzdolabının dış yüzeyini telleyerek Bahar Hanım'a destek oluyor. İki koldan ilerleyen temizlik daha şimdiden mutfakta fark yaratmaya başlıyor.
Ocak yağlıydı. Şimdiye kadar da herkes iddia ettiği gibi kimse ocak silemedi. Bugün de baharda silemez beklemiyorum.
Ocak zaten hani eski bir ocak değil aslında. Pis bir ocak sadece. Onu hani kolaylıkla yağlarını yumuşatıp temizleyebilir. Aspiratörü de tabii temizleyecek. Mutfakta gördüğümüz detay olarak göze batan her şeyi kendisi de çünkü böyle detaylara takılıyor. Onların hepsini ciddi şekilde temizlemesini bekliyorum.
Evet, baya baya bir aşağılara doğru iniyoruz artık yavaş yavaş. Ben de şimdi mutfağın camına giriyorum. Burayı güzelce bir yağ sökeceğim, bir kremleyeyim. O arada Bahar artık alt dolaplara insin. Çekmecelerin önleri baya kötü. Peteğimizi yapıp fayanslara el sürüp doğru salona geçiyoruz. Evet, yağ sökücüm nerede? Hemen bir yağ sökücü alalım. Şunu bir...
Yalnız bir saat yirmi beş dakikamız geçti ona göre.
Bir saat yirmi beş dakika geçti. Tamam, yağlı bir mutfakta uğraştık.
Ben zaten bir buçuk saat vermiştim buraya.
Kız ha, vermişti, biz onu iki yaptık.
Yok, iki olmasın ya.
Ah, hemen sıkıyoruz, sıkıyoruz. Haydi haydi, durmak yok, durmak yok. on bin liraya son iki gün.
Kadir, ben bu sese bayılıyorum.
Sık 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 sık. Elere sık, kedere sık, sık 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 sık. Derde sık, tasaya sık, sık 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 sık. Borca sık, borca sık, sık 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 sık. Pandemiye sık, virüse sık, sık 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 sık. Çin'e sık, sık sık, virüse sık, sık sık. Pandemiye sık, sık sık. Koronaya sık, sık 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 sık. Canıma sıkma, sık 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 sık. Ola ben yaza rap mi yapsam? Bak dur sen. Yaza temizlik kremimde. <laughs> Ha, sık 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 sık. Pandemiye sık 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 sık. Canımı sıkma, sık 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 sık. Bak güzel. Beğendim bunu. Ben buradan yürürüm.
Yürürsün valla.
Evet, yaza kendime yeni bir iş buldum. Rapçiliğe giriyorum. Klip yapacağım kendime. Böyle sık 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 sık. Elime sık sık sık. Kedere sık sık sık. Canımı sıkma, sık sık. Oh! Güzel oldu be bu. Beğendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.